Evlerimizin içindeki şebeke sularının durumu. Burası Afyonkarahisar ili Bayat ilçesi İnpınar Köyü. Maalesef e, sularımız kesik. Bu günlerdir böyle şebeke sularımız da kesik, sularımız yetersiz e, kalıyormuş.
Evet, aynısı. Sularımız yok. Sizden bekliyor bir şeyler.
Şu hayvanlarımız da buradan su içiyor.
Ha, aynen, aynen öyle.
İnektir, koyundur falan. E, bu hatılar da köy muhtarımız kendi imkanlarıyla sağdan soldan su vurarak dolduruyor.
He.
Şimdi civar köye ben su doldurmaya gidiyorum.
Sulalar ta- tankerle dolduruyor, dolduruyorlar.
İnpınar köyündeyiz. Civar, civar köylerimiz de keza bu şekilde. Görüyorsunuz işte kepazeliğimizi. Gerekli mercilerden yardım bekliyoruz.
Evet. Yardım bekliyor, evet.
Hayvanlarımızı sulayamıyoruz. Şap hastalığı varmış. Muhtarlarımız ilan etti. Şebeke sularımız da kesik. Hayvanların da hepsi buradan su içiyor. Bunda köy muhtarımız kendi imkanlarıyla dolduruyor. Kaç gün yani idare eder bu su bizleri? İşte suyu da göstereyim bu şekilde.
Evet. Aynen. Bekleşiyor öyle bacını.
Gerekli mercilerden yardım bekliyoruz.